Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun üç Aralık'ı bekleyin sözlerine Cumhurbaşkanı Recep, Recep Tayyip Erdoğan Şanlıurfa'daki mitingden cevap verdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şanlıurfa'da yapımı tamamlanan beş yüz otuz iki projenin toplu açılış törenine katılmak üzere kente geldi.
En ileri düzeyde karşılık verecek şekilde geliştireceğiz. Eski Türkiye güzellemesi yapanların tek dertlerinin
Haliliye ilçesi on sekiz Mart Çanakkale Caddesi üzerinde Şanlıurfalılarla bir araya gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun üç Aralık'ı bekleyin sözleriyle ilgili açıklamada bulundu.
seksen beş milyona ne yaparız? Bunu yerine getirmekle mükellefiz. Bu görevi vermeye var mısınız?
Daha önceki konuşmasında Şanlıurfa'da yapacağı konuşmayı işaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na seslenerek şunları söyledi.
Bay Kemal ve yandaşları neyle konuşuyor? Onlar musluk musluk, musluk açıyorlar, musluk kapatıyorlar. Ama biz işte biraz sonra da göreceksiniz, eserlerimizle ortadayız. Cumhuriyetimizin yeni yüzyılını kucaklayacak vizyonumuzla milletimizin huzuruna çıkıyoruz ve milletimize asla yalanla değil, hakikatle konuşuyoruz. Şimdi hazır mısınız? Bu muhteşem katılım hep bir ağızdan Türkiye'nin dört bir yanı duysun. Tamam. Gür sada ile. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız.